Gönül en çok tutunduğu dala kırılır derler. Küskünlüğüm belki de bundandı. Yok ama vedalar soğuk değil, sevgiler yalandı. Unutmuşum. Her şey istemediğim gibiydi. Hayatın gölgesi düşmüştü payıma. Ne zaman kendimden uzaklaşıp ona yaklaşsam, o benden uzaklaşıp başkalarına yaslandı. Hayatının aşkını, hayatının hatası sandı. Ezberciydi. Bende öğrendiklerini başkalarıyla yaşadı. Bana hiç kullanmadığım gülüşlerim kaldı. Her sabah aynaya baktım, karşımda hep bir yabancı vardı. Sebepsiz yere gülüyorum şimdilerde. Sebepli olanların bedelini ağır ödettiler. Ne zaman aşk sofrasına otursam, payıma hep kırıntıları toplamak kaldı. Yahu ben cehennemi içimde yaşıyorum diyorum, o bana yakarım seni diyor. Bendeki yangını duyan körükle koşuyor. Ben yolumda olsam da hiçbir şey yolunda gitmiyor. İçin bir mezarlıksa ne kadar durabilirsin ki ayakta? Bu gemi bir daha yanaşmaz o limana.